Ayşegül Örgü Keyfi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel bir modelimizi anlatacağım. Tamamen battaniye ve kışlık hırkalar için ideal bir model. Arkadan görüntüsü bu şekilde, önden görüntüsü de bu şekilde. O kadar basit ki hem önden hem arkadan yapılıyor ama çok basit bir yapılışı var. Evet, şimdi yapılışına geçiyoruz modelimizin. Kenar ilmeği alıyorum. Bu üç ilmeğimizin içinden bir ilmek çıkarıyorum, doluyorum. İlk ilmeği örüyorum tekrardan. 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum, doluyorum. Birinci ilmeği tekrar örüyorum. 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum, doluyorum. Birinci ilmeği tekrar örüyorum. Teknik biraz yıldız modelini anımsatıyor, biraz da balık sırtı modelini anımsatıyor. Yani yıldız modeliyle balık sırtı modelinin karışımı güzel bir model çıkıyor ortaya. Hem kalın örgü isteyenler için, battaniye, özellikle bebek battaniyesi isteyenler için ideal. Kadife ipli olursa paketli iplerle olur. Kalın örgüyü sevenler için ideal bir model. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Hem arkadan hem önden yapılan bir örnek. Burada neye dikkat edeceğiz? Bakın, bu ilmeğin geçtiği yerdeki bu ilmek sıra başında olmak zorunda. Yani şimdi buradaki iki ilmeğimizi örüyoruz. Bu ilmek sıra başında olması gerektiği için yine 3 ilmek içinden 3 ilmek çıkarmak için ters örgü şeklinde bu şekilde ilmeğimizi geçiriyoruz. Bir dolayıp yine birinci ilmeği örüyoruz. Aynı şekilde bakın sıra başında arkadan gelen bu ilmek. 3 ilmeği ters örgü şeklinde alıyoruz. Doluyoruz. Birinci ilmeği tekrar örüyoruz. 3 ilmeği ters örgü şeklinde alıyoruz, doluyoruz. Birinci ilmeği tekrar örüyoruz. Tersten yaparken biraz zorlanabilirsiniz. Ama eliniz alıştığı zaman eminim kolay gelecektir.
Bu şekilde sırayı tamamladık. Tekrar döndük ön yüze. Bakın sıramız oluşmaya başladı. Ön yüzde de aynı şekilde burada bu geçmeli olan ilmek sıra başında olması gerekiyor. Yani bundan önce bakın burada 3 ilmek var. Yani bu 3 ilmeği tek seferde alıyorum. Doladım birinci ilmeği, tekrar bir kez daha ördüm. Şimdi burayı yine aynı şekilde 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım, doladım. Bu birinci ilmeği tekrar örüyorum. Yani bu birinci ilmeğin hep bu olmasına dikkat edin. Bakın zaten belli. İlmeği alırken bu öbürleri gibi değil. Öbür ikisi sıkışmış halde, bu burada gevşek halde duruyor. Farkı o. Arka yüzden yaparken de ön yüzden yaparken de 3 ilmeğin birincisi o şekilde gevşek duran ilmek. Ona dikkat etmemiz yeterli modelin bozulmaması için. Kadife iplerle bebek battaniyesi çok güzel olur bunda. Yani benim düşüncem o. Denemek lazım. Kadife iple denemedim ama bu elimdeki ip de kadife ipe çok yakın bir ip. Yani kalınlık olarak. Böyle devam ediyoruz. Balık sırtını tamamen anımsattığı için bebek battaniyesine uygun gördüm ben bunu. Ve kışlık hırka yapmak isteyenler için de çok güzel olur. Yine aynı şekilde arkaya geçtik. Arkada bakın. Bu gevşek olan ilmek birinci olması gerekiyor. Onun için ne yapıyoruz? Buradaki kenar ilmekle dahil bu iki ilmeği de ters örgü şeklinde örüyoruz. Ve bu üç ilmeğimizi şimdi tersten tek seferde alıp doluyoruz. Birinci ilmeği bir kez daha örüyoruz. Aynı şekilde artık yeterince anlaşılmıştır umarım. Zaten basit bir model. Sadece çok küçük bir detayı var. Ona dikkat edersek modelimiz bozulmaz. Yani bu gevşek olan ilmek birinci ilmek olacak. Ben başka bir modeli çıkarırken bu model kendiliğinden çıktı. Bunu da söylemek istiyorum. Belki aynısı vardır yoktur bilemeyeceğim. Benim çok hoşuma gitti görünce. Tekrardan ben de aynısını yapmak istedim. Yani kazara çıkan bir model hoşuma gittiği için bunu sizlerle paylaşmak istedim. Evet, yine aynı devam ediyoruz. Bu sırayı da çıkalım. Videomuzu sonlandıralım. Yaparken görmenizi istedim ben.
Son ilmeklerimizi de yapalım. Bu renkte de çok güzel oldu. Ben yeşilde de çok hoşuma gitti. Tabii böyle modellerde renk seçimi de çok önemli. Aynı modeli bir laciverte bir siyaha yapmış olsanız bu kadar göstermez kendini ya da bir kahverengine. Bakın son olarak bu hali çok şık bir görüntüye sahip. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Yeşil ve lilanın kendi içinde farklı görüntüsü. Yeşilde de çok güzel oldu. Kadife gibi. Lila renginde de güzel oldu. İpimiz de kalın. Benim şişimde 4 numara. 4 numara şişe bu şekilde kalın bir ip kullandım ki ben model kendini göstersin diye. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.